Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Biliyorsunuz ki abim İtalya'dan geldi. Gelirken de bana birkaç bir şey almış. Ben de bunları beraber açalım istiyorum. Bu abim İtalya'dan geldi muhabbetini benden bir kez daha duyacaksınız. Onda da bir sürü abur cubur istedim. Beraber o abur cuburları deneyelim diye. Bu videodan sonra bir daha duymayacaksınız, merak etmeyin. Öncelikli olarak küçüklerden başlayalım. Bir tane bu şekilde cüzdan var. Ben anahtarlık çok seviyorum. Bu benim anahtarım. Bunlar da benim <laughs> anahtarlıklarım. Bu da buraya eklenecek. Çarşamba pazarı gibi gezeceğiz. İkinci hediyemize geçiyorum. Burada da bir bileklik var. Şu anda ojelerimle de bayağı uyumlu gördüğünüz gibi. Burada bir tane acı biber var. Bunun bir anlamı vardı ama unuttum. Kalp aşkı temsil ediyor. Burada da şöyle şu tarz bir <laughs> hareket var. Bu da orada Tanrı seni kutsasın tarzında bir anlama geliyormuş. Ben zaten gördüğünüz gibi gümüş, alt karışık takıyorum. Da bunu şimdi bir takalım. Şöyle bir şey. Bu şekilde oldu. Şimdi beni çok mutlu eden bir kısma geçiyoruz. Hazır mısınız? Şuna bakın. Ben bu tür kupaları asla kendim almıyorum. Çünkü sade bildiğiniz dümdüz kupa bile kırılınca içim gidiyor. Böyle bir şey kırılırsa, başına bir şey gelirse gerçekten çok üzülürüm.